Kassadin'e Ahri ultisi mi? Ne? Bir şey diyeceğim. Tryndamere ultili Kassadin. Ahri mi Tryndamere mi? Ölümsüz Kassadin mi, çok koşan mı?
Ahri. Ahri. Kesinlikle Ahri.
Emin misin? Sanki Tryndamere gibi ya.
Peki sen bana söyle. Gwen mi Kayn mi?
Gwen değil. Kayn çok iyi olur lan Darius'a. Let's go, hadi bakalım.
Ne aldın? Tral.
Oha! Oha! Sen bununla adamı geriye çeksen çok iyi.
<laughs> Oha çok iyi lan.
Oha! Ekko Skarner.
<laughs>
Çok iyi.
Ne oluyor lan diyecek adam.
Aşırı iyi. İğrenç, iğrenç herife bak. Shen'de Amumu ultisi var.
Evet.
Pislik herif. Midem bulandı. Rengar ultili Nautilus. Pantheon'da ne var? Lissandra. Çirkin.
Evet.
Çirkin bir insansın Pantheon ya. Bunu bilmen lazım.
Ki benim supportum ne arıyor orada?
Senin support'un Pantheon'a flash attırttı gelip sağ olsun. Ha bir de support itemiyle minyon kastı bana.
Ya
Hayır, ayrıca o senin support'un değil ki. River Shen oynayacağım dedi o. Support'un yok senin. Evet, Tryndamere ultim geldi.
2v1 mücadele veriyorum. İnanılmaz. Nocturne ultisiyle kafama zıpladı jungle ya.
Jungle'a çok iyi gidiyor Nocturne ultisi ya.
Ve dakika 2 2'deyiz. 2.5. <laughs> Yani <laughs>
<laughs> Ağla. Aha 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 aha.
aha ne oluyor? Ne oluyor?
Yapma ya, totemledi. Aha.
Aa!
Lan ne yapıyor? Çok iyi.
Diyorum. Rengar ultisi var Nati'de.
River Shen.
<laughs> Kaç istersen.
Tamam. Geliyor geliyor, izle izle geliyor.
<laughs> Geldi, geliyorum.
Manyağa bak.
Sen neyin? Alırsın.
Keserim ki ben bunu oğlum. Tryndamere ultim var benim.
Aynen. Olmaz bu dakikada bir de ya.
Aha. O da mı bende?
Ne oluyor?
Ultim hala var. Açtım ultiyi. Çok iyi. Hayattayım. <laughs> Çok güzel ya. Tryndamere ultiyle Kassadin.
Lan ne oluyor? Çok kişi var.
Çok eğlendim. Çok aşırı eğlendim. Senin de orada yamulttular. Hadi geçmiş olsun.
Evet. Bu ne ya? Ben 4v1 atıyorum.
Uf.
Siz 2v1 adam sıkıştırıyorsunuz.
Oy.
Adalet mi bu kardeş?
Ah. Vallahi Buğra'cığım ağlamayacaksın koçum.
İnanılmaz.
Ağlamayacaksın.
Dur sen dedi de.
Hayır, senin karşındaki adamın flash'ını da ben alıyorum.
Normal support.
Burada tatava yapıyorsun da gelmiş.
TRYNDAMERE ultim geliyor. Bu Pantheon yer mi değiştirdiler? Yo, değiştirmemişler.
Ya bunlar da River oynuyor.
Kestim. <laughs> Yardım! Lan lan lan, hayattaydım be. Çok iyi ya. Çok eğlendim. 50 dolar çok değil mi Buğra? 50 dolar, 50 dolar biraz fazla fiyat biçmişsin sanki.
50 dolar değil ya. Discount yaparız biz de.
Geldim. Onu da alacağız.
Nati AD
Gel. Oy. Ay vallahi çok keyfe geldim. Bir şey diyeyim mi? O kadar eğleniyorum ki. Aşağı geliyorum Buğra. TRYNDAMERE ultim var. Yollayayım. Yollayayım. Dal dal dal. Oha, <laughs> iki tane kocaman ayı üstüne çekiyor. Geldim. Nati'yi keselim önce. Lan bunu.
Bir. Keşke Ghost falan alaydım. O kaçacaksınız.
Yak. Gel.
Ah. Şey geliyor.
Daha ultim var.
Diğer bebe.
Sorun yok. Geldim ona.
Lan.
Aldım bunu. Devam.
Hedef ben miyim? Tayfun gelen giden bana vuruyor ki. <laughs>
Shen çok iyi ya. Müthiş adam.
Çok iyi diyor. Bana support. Benim supportumu almış.
<laughs> Senin supportun yok. Adam River Shen. Adam herkesin supportu.
ADC'yim ben kardeşim.
Milletin supportu adam. Tıp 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 tıp.
Bir yardım göremedim.
Ulan item almış geri oyundan <laughs> düşmüş. Çok üzüldüm ya.
<laughs> Ya.
<laughs>
Giremedim orada abi.
Bunlar üzücü görüntüler. Kanka ne yapıyorsun? Öldün işte. Uzatma istiyorsan ya. Uf, bayağıdır da kassadin oynamıyordum. Güzel oldu. Eğleniyorum. Bir de hasarım bir değişik, biraz fazla vuruyorum. Anlamadım onu. Orada mı o? Allah, ne oluyor orada? Geliyorum.
Burayı taktı kanka şey.
Dive. Dive dive.
Giremem, kanıyorlar şu an. Kule bana dönüyor.
Kule niye sende lan? Ben tutacaktım kuleyi.
Kanatıyorum ya ben onları.
Ay öldü adam ya. İnsan supportuna yardım eder biraz Buğra.
İnanılmaz.
Kuleyi tanklar onun için azıcık. Aha, Pantheon Pantheon.
Aha aha, bu beni yener yalnız.
O çok kolay ölüyor. Çok kolay ölüyor. Ben tanklayacağım. Ben tanklıyorum, gel. Tanklayamıyorum daha.
Güzel, ultim gitmedi. Ultim gitse çok üzülürdüm.
Gitmedi mi? Nasıl gitmedi ya?
Yok.
Gitmesi gerekiyordu.
İnanılmaz gitsin diye mi bekliyorsun lan?
Evet.
Ben böyle pis bir insan. Ne oluyor? Ne oluyor?
Rengar ultiyle geliyor. Nautilus. Nautilus Rengar ultisiyle geliyor. Hayır.
Bak.
Devam.
Geliyorum. Sen değilmişsin.
Onu da aldım. Uy, 500 gold. Geliyorum oraya. Geldim. Göremiyorum kimseyi. Ne oluyor? Hala kimseyi göremiyorum. Hah. Bunu keserim, gel.
Neler oluyor? Güzel.
<laughs> Ölümsüzüm bebeğim. Ölümsüzüm, sen beni zorluyorsun ama. Çok iyi ya. O kadar eğlendim ki. Ah ah ah, yapma. <laughs> Rengar ultisini açmış geldi, pat diye vurdu çapayı kafama. Olmuyorsa da çok zorlama. Yayından izle en azından, keyfini kaçırma boş yere.
Oh be.
Devam devam. Devam. Gireceğim ha. Gel. Aa, bastım ultiye. Hay PB'sini ya. Aha geldim.
Ne oluyor orada? Aha VS.
Pantheon atlıyor. Ya.
Noti de dev çapasıyla.
Ne oluyor burada? Olay var. <clears throat>
Shutdown mı? Noti nasıl shutdown veriyor lan?
Basmış.
Geliyorum.
Okey. Go. Tryndamere ultimi açtım yanlışlıkla ya.
Çekeceğim.
Fiora ya. Fiora ittiriyor. Ben dönüyorum. Şu minyonları bir kesebilir miyiz?
Fiora çok ilginç bir adamsın ya gerçekten.
PBA'de <laughs> ayrı kittirme yapıyor.
Evet, PB'de bir de yani. Hani dereceli olsa
Normalinde hadi bakalım. <laughs> No.
PB'de test modunda ayrı kittiriyor ya. Bot gibi oynuyor adam. Dümdüz yürüyeceksin mi böyle Fiora gerçekten ya? Oha!
No one shall oppose me. Oha. Yalnız alıyor.
Okey. Devam.
Süper.
Budur. Ejder de bizim. Orna orna. Bu da ayrı kittiriyor. Bu da ayrı kittiriyor.
Arkandayım. Fiora.
Kule aldı ya. Harbiden sıkıcı bir adam.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım o.
Güzel. Temiz. Ya. Rengar ultisiyle geliyor. Uy. Fiora'ya bak Fiora'ya. Ne yapacaksın? Kule mi alacaksın? Daha çok kule alacak. Evet arkadaşlar, maalesef Challenger olamayacağız. Fiora müsaade etmiyor.
<laughs>
Fiora'nın da seri maçıymış. Ya. Neyse. Geliyorum. Ne oluyor orada? Hiçbir yere göremiyorum. Aldı baronu ya. Tamam, bunu da aldım.
Süper.
Kimse de baron yok.
Baron aldılar ama. Evet.
Alamet gözünü ben bekleyeceğim. Pantheon ultiyle gelip almasın.
Bir şey yapamaz o.
Çık dışarı. Çık!
Görüyorlar gerçi ya, yapmam mantıklı mı?
Kestim. Go go. Ben yemliyorum onları, gel. Sen devam et.
Şu an gözleri bende. Baksana ultiyi bana atıyor ejdere yerine. Lux ultisi yedim. Dönelim mi? Bir item alacağım. Şapkam bitti. Of 800 AP. Uy, çok vuracağım ha. Vallahi çok vuracağım. Uy!
Lan.
Tek yedi. Tek attım adama. Bir şey diyeceğim. Aa, cooldown'daymış. Tryndamere ultim var diye girdim. Basıyorum F'ye bir de. Sattım oyunu. Galiba kaybedeceğiz. Hadi Buğra bir kill al.
Fuck. Ne oluyor lan?
Ay. Sattım oyunu. Tryndamere ultim var diye oynadım. Yokmuş ya. Tüh be. Keşke ultim olsaydı orada. Ama ben çok eğlendim. Tam videoluk ve eğlencelik bir maç oldu. Arkadaşlar bu maçı da video olarak sizlerle paylaştım. Umarım beğenmiş, eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Beğeni atarak kanala abone olmayı unutmayın. Biraz dediğim gibi enerjim düşüktü. Kafam birazcık gidik. Şu muhabbete doktora gittikten sonra muhtemelen siz o videoyu izledikten sonraki gün bununla ilgili size haber vermiş olurum video içerisinde. Bay bay.